Neredeyse havada uçak görmeden geçirdiğimiz Nisan ve Mayıs ayları ardından hem Türkiye'deki hem de dünyadaki birçok şirket uçuş yapmak için hazırlıklara başladılar. Türk Hava Yolları 1 Haziran Pazartesi günü saat 10'da İstanbul'dan Ankara'ya yapacağı seferle iç hat uçuşlarına başlayacak. Yani eğer bu videoyu yayınlandığı gün izliyorsanız yarın Türk Hava Yolları saat 10 itibariyle iç hat seferlerine tekrar başlıyor. Yapılacak bu ilk sefere Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu da katılacak. Şimdilik Türk Hava Yolları web sitesinde sadece 1-3 Haziran tarihleri arasında yapılacak olan seferleri yayınlamış durumda. Şu an ekranda görmüş olduğunuz tablo direkt Türk Hava Yolları'nın web sitesinden alıntıdır. Şimdilik sadece İstanbul'dan Ankara, İzmir, Antalya ve Trabzon'a sefer planlanmış durumda. Muhtemelen Haziran ayı içinde özellikle turizm sezonunun açılmasıyla iç hatlar hareketlenecektir. İç hatlarda daha fazla noktaya sefer düzenlenmeye başlayacaktır. Ama dış hatlarda durum biraz daha karanlık. Çünkü dış hat seferlerinin başlaması sadece Türk Hava Yolları'nın ya da X bir havayolu şirketinin kararıyla alakalı bir durum değil. Elbette hangi noktaya, hangi ülkeye uçulacaksa o ülkenin de uçuşlara izin veriyor olması gerekiyor. 4 Haziran'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne seferler başlayacak ama onun dışında Avrupa, Amerika, Uzak Doğu ya da aklınıza gelebilecek diğer bütün ülkeler, Rusya, bütün bunlara seferlerin başlaması şimdilik sadece tahmin ve temennilerden ibaret. Kesin olarak planlanmış ya da kesin olarak başlayacak denilen bir sefer henüz yok. Bu durum o ülkelerin otoriteleriyle, o ülkelerin uçuşlara izin vermesiyle alakalı bir durum şimdilik. Pegasus da 1 Haziran itibariyle seferlerine başlıyor. Tabii ki sadece iç hat seferlerine. 1-3 Haziran arasındaki programını açıkladı şirket ve biletleri de satışa sundu. Türk Hava Yolları'na benzer bir şekilde İzmir, Antalya ve Trabzon'a sefer düzenleyecek. Tabii ki Sabiha Gökçen Havalimanı merkezli. Türk Hava Yolları'ndan farklı olarak Ankara'ya uçmuyor Pegasus şu anda. Onun dışında İzmir, Antalya ve Trabzon paralellik, benzerlik gösteren şehirler, aynı şehirler benzerlik gösteren değil. Şimdi kesin olarak gerçekleştirilecek planlanmış seferler bu şekilde. Türk Hava Yolları 4, Pegasus'ta 3 noktaya uçarak iç hat seferlerini başlatacaklar. Dış hatlarla ilgili sefer planlaması da öyle tahmin ediyorum ki önümüzdeki günlerde netleşecektir. Ama tekrar etmekte fayda var. Bu şirketlerin elinde olan bir durum değil. Yani şirketlerden bağımsız olarak uçulacak, uçulmak istenen ülkenin otoritesiyle alakalı bir durum. Hala birçok ülke sınırlarını yurt dışına açmış değil. Açanlar arasından sınırlarını Türkiye'ye açmayan ülkeler var. O yüzden bu süreç birazcık daha çetrefilli gerçekleşecek dış hat seferlerinin başlaması. Yani bu çok acı. Üzerek söylüyorum ki ortada dev bir enkaz var. Şundan 3-4 ay öncesine kadar böyle depar atarak giden bir havacılık sektörü vardı. Şimdi sadece emekleyebilmenin hayalini kuruyor bu koca sektör. 1-3 Haziran arasında gerçekleştirecek seferler aslında biraz da bir nabız yoklama gibi. Yani bu tamamen benim kişisel kanaatim, kişisel yorumum. Ben biraz böyle görüyorum durumu. Yani yolcu psikolojisi nasıl, operasyonda neler eksik olacak, neler tam olarak planlandığı gibi olacak, neleri öngörebildi şirketler, neleri öngöremedi. Biraz bütün bunları görebilmek için, test edebilmek için Bir nabız yoklama olarak görüyorum bu ilk yapılacak olan iç hat seferlerin başlangıç seferlerini. Bilet fiyatlarına baktım az önce. Yani kriz öncesi döneme göre biraz artış var ama şimdilik kabul edilebilir seviyede bu artış. Öyle çok aman aman ulaşılmayacak bir bilet fiyatı yok ortada. Ama gelin görün ki orta ve uzun vadede uçak biletlerinin artık çok daha pahalı olacağı herkesin birleştiği bir öngörü. Şimdi asıl meseleye gelecek olursak, yani bu normalleşme sürecinde yeni normalde uçak yolculukları nasıl olacak? Hayatın her alanında olduğu gibi bu alanda da eskiye göre her şey çok daha zor olacak. Bir kere bunu kabullenerek yola çıkalım. Hayat eve sığar kodu, HES kodu diye bir şey var. Uçak yolculuğu yapmadan önce bu kodu almak zorundayız. Uçuş boyunca maske takma zorunluluğu olacak. Kabine bagaj alınmayacak. Sadece laptop çantası, bebek çantası, bir de ufak el çantaları alınacak. Su hariç ikram yapılmayacak iç hat uçuşları için ve kısa mesafeli dış hat uçuşları için konuşuyorum. Bunun yanında Türk Hava Yolları'nda hijyen uzmanı diye bir görevli olacak uçuşlarda. Bu aslında bir kabin memuru. Hatta kabin memuru 3 daha detaya girecek olursak. Tuvaletlerin temizliğinden sorumlu olacak. Bu şekilde yani yeni normalde uçuşlar, normalleşme sürecinde uçuşlar bu şekilde icra edilecek. İşin aslı herkes kendi önlemini alacak. Mümkün olduğunca kendini korumaya çalışacak. En nihayetinde uçak kabini AVM'den çok daha sağlıklı bir ortam. Bunun dışında hijyene dikkat ederek, mümkünse uçuş boyunca tuvalet kullanmayarak, içeceğinizi yanınızda taşıyarak ve maskenizi doğru düzgün takarak mümkün olduğunca kendinizi koruyacaksınız uçuş sırasında. Orta koltuk boş bırakılmayacak bu arada. Çünkü orta koltuk boş bırakılsa bile gerekli sosyal mesafe sağlanamıyor. O yüzden orta koltuğun boş bırakılması gibi bir durum söz konusu olmayacak bu uçuşlarda. Çünkü bunun maliyetine, orta koltuk boş olarak uçak uçurmanın maliyetine ne havayolu şirketleri katlanabilir ne de bu maliyeti uçak biletlerine yolcuya yansıtabilir. Yani ne de bu maliyete biz katlanabiliriz. Hal böyle olunca o olaydan vazgeçildi. Yani orta koltuklar dolu olacak eskisi gibi. Havacılık sektörünün krizden çıkış reçetesi yolcu psikolojisi olarak gözüküyor. Şu süreçte markete giderken bile 5 kere düşünüyoruz ve haliyle eğer çok mecbur değilsek yolculuklar erteleniyor. Peki ya siz? Siz de eğer çok mecbur değilsem seyahatimi ertelerim diyenlerden misiniz yoksa gönül rahatlığıyla uçarım diyenlerden misiniz? Hatırlarsanız bu ayın başında bir video yayınlamıştım ve o videoda da bir tane ankete yer verdim. O ankete cevap verenler arasından cevap verenlerin %40'ı yarın uçuşlar başlasa bir ay boyunca uçmam demişti. Bir sene uçmam diyenlerin oranı %15, hemen uçarım diyenler sadece %23. Yani çoğunluk bu şekilde düşünüyor. Çoğunluk daha doğrusu yarın uçuşlar başlasa bir ay uçmam şeklinde düşünüyor. Mesela Haziran ayında bir uçak yolculuğu yapmayı düşünüyor musunuz? Biliyorsunuz pazartesi günü artık iç hat uçuşları başlıyor 1 Haziran itibariyle. Haziran ayında uçacak mısınız? Bununla ilgili yorumlarınızı aşağı açıklama kısmına, aşağı yorum kısmına bekliyorum. Hadi bakalım hep beraber konuşalım, tartışalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar. Kendinize iyi bakın.